Bugün Bendy oynayacağız yine tabii ki. Ne oynayabilirdim baş? Dondu. Dünyanın en garip alkışlaması. Evet, en son biz bir yere gitmiştik. Bendy ding yapmıştı. Başlayacak sanırsam. Aha. Evet. Bunun içinde hatırlarsanız bir alet vardı. Bakın onu alabiliyormuşum. Ben aldım. Devam edelim. Şu tahta düşecek, onu söyleyeyim. Tahta düşecek bir yerden. Where are you tahta? Düşmedi. Bre. Devam edelim. Şimdi bazı yerlerde bu tip malzemeler var. Onları bulup bunların resimli yerlerine koyacağız. İşimiz uzun. Misal bunun gibi bu. Ama bu değilmiş, boş. Hatalı malzemeymiş. Burada var mıydı? Dınk yapabilir mi? Yok. Gidelim. Bir yerde vardı. Heh, şu. Malzemeleri bulacağız. Bir videosunu izledim ama galiba o video çok eski bir video ya. Bu da açılmıyor. Bunlar hiçbir şey. Aa, bir tanecik çark lazım bize şu an. Bakın şu çark lazım, şunlar lazım. Bir videosunu izlemiştim ama o video da 5 yıl önce. <laughs> Keşke aylı olanları izleydim. Bir ay önce falan filan. Ama ne olacağını biliyorum. İzledim çünkü. Burada var mı? Sadece BMD'nin şeyi var. Bu da bir eşya. Yok. Burada küçük bir oda buldum. Abi nerede? Ha, oyuncak. Oyuncağı buldum. Film mi izliyorsun sen? Cikuk. Evet. Bu bana Ink Pressure'muş. Bir şey var burada. Ama açılmıyor. Zıpla. Let's go. Zaten ben bakarım bütün kapılara. Work hard, work happy.
O çarkın buralarda olması lazım. Ben buralarda görmüştüm sanki. Bir dakika, şurada bir şey var. Ama bu değil. Bizim aradığımız çark ne tip? Ha, şey çark. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. O tip bir çark arıyoruz. Öbürleriyle hiçbir alakası yok. Evet. Ben şunun bir videosunu izlesem mi ya? Ben bulamam şimdi bunları çünkü ya. Benim bulmam zor. Şuraya gidelim. Ink Machine'in oralar. Aha. Şimdi gereken bize neymiş? Poster mi? Kitap. Poster ve kitaba benzeyen bir şey. Kitap galiba. Ink Machine. Burada hiçbir şey yok. Belki burada bir şey vardır. Aha. <laughs> Bilet veriyor. Çıkın. Çıkın bileti. Tüm müzik marketlerde idi. Ne alaka ben de bilmeyeyim. İzleyenleri çok seveyim, bunu da söyleyeyim. Evet. Gidelim. Bu arada jumpscare geliyor diye ben... Oo. Bura biz zaten önceki videoda buraya gelmiştik biliyoruz. Yine ovladım ama. Abi malzeme yok, malzeme. Eşya yok. Karşıma çıksın yuh değil. Bir dakika, şu var mıydı? Yokmuş. Önceki videoda baktığım kapılara tekrar bakayım. Belki bir şey vardır. Bu kapı zaten hiç açılmıyor. Hiçbir şey yok. Ben niye her geldiğimde bunu kapatıyorum? Zoruma gidiyor galiba.
Eşya yok. Hello.
Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.
Dur dur dur. Ha. Aha. Bir sesler geldi ama gıdım gıdım. Çark ile o kitap kaldı. Kitap nerede ama o var. Kitap. Where are you? Ben biraz gezeyim bakayım öyle geleyim çünkü uzun sürer. Evet, plağı buldum. Şu plağı bulmak 5 saat. Tamam, öbürünü hiç bulamadım. Ben de video izlerim. Nerede olduğunu biliyorum. Uzakta. Da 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 da. Hatalı yola girdim, kusura bakmayın. <laughs> Hatalı yol. Hatalı yola girdik. Sorry man. Do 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 do. Tamam, burası. Şuradaymış. Aha da buldum.
Okay, that's all of them.
Tamam, hepsini topladım ya. Öyle dedi. Tamam, hepsini topladım ya, sıkıntı yok. Boş ver, gidelim ya. Hepsini topladık, şimdi koy. Kitabı Boyunca bir şeyler.
Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere. Then I can start up the main power.
Neymiş amacımız şimdi? Bir şey anlamadım. Evet, kendim buldum dermişim. Nereye gideceğimizi videodan öğrendim yine. Ben abi <laughs> pek bilmiyorum Bendy'yi ondan. Bendy kendini göstersene şerefsiz. Nereden gittik la? Unuttum. Dur düşüneyim. Tamam. Benim neyse. Niye böyle yapıyorsun Pendi? Seni yine komik duruma düşüreceğim. Ah, artık komiksin. Hi. Adam gibi çalış. Adamsın sen, adamsın. Korkmadım da ne oluyor lan dedim bir an. Zaten korku oyunlarının amacı bu. Adamın içinden geçmek. Ne görevmiş? Turn on the ink machine. Yine bir sesler geliyor ama. Hayır bismillah. Yine bir sesler geldi. Little devil, little devil. Abi sen buraya niye gidiyorsun ki? Git, git evde yat uyu daha iyi. Evet, ink machine açık. İnşallah video 13 dakikadan fazla sürmez ya. Çünkü biliyorsunuz sebebini. Ink machine. Oh man. Ne oluyor lan? Lan, aha. Kaç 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 kaç. Geliyor, şerefsiz geliyor. Kaç. Lan soldan sol butonla koşuyorum diyorum lan, ben bilgisayardan oynamıyorum. Ulan kasıyor, öldüm. New website. Go exit diyor. Exit'e çık. Kaç. Kaç exit. Ay. Exit'ten çıkamadık.
Oy, neydi o be? Kimdi o bu arada? Danger, Keep out. O kimdi bu arada harbiden? O öyle bir altına ettim ki orada. Şimdi inkleri şey yapıyorum ben. Gönderiyorum. Aşağı çökün diyorum galiba inklere. Çökün bakayım aşağı. Aferin size. Girelim odaya. Hadi çabuk. Oh.
This will definitely come in handy.
Atak diyor. Nasıl yapacağım? Ha tamam, buton gelmiş. Atak butonu. Aşağıda. Kafam niye gitmiş? Ama harbi zor oldum orada. Sen de git. Peng. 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 Open the door. Burası neresi? Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tamam. Bu birinci bölüm böyle bitti. İkinci bölüm.